Maalesef ünlü genç ismimizi kaybettik. Eski milli basketbolcu Asım Pars evinde maalesef cansız bulundu. Eski milli basketbolcu Asım Pars kırk sekiz yaşında hayatını kaybetti. Bosna Hersek'teki aile evinde cansız bedenine ulaşılan Pars yaşamına son verdi. Milli forma ile Eurobasket iki bin birde final oynamış eski milli sporcu Türkiye'de Galatasaray, Fenerbahçe ve Anadolu Efes gibi birçok önemli kulüpte forma giymişti. Eski milli basketbolcu Asım Pars kırk sekiz yaşında hayata veda etti. Bosna Hersek'in Tuzla Kantonu Tosiç mahallesinde bulunan aile evinde cansız bedenine ulaşılan Asım Pars'ın yaşamına son verdiği ortaya çıktı. Tuzla Kantonu İçişleri Bakanlığı Emniyet Müdürlüğü'ne yapılan açıklamada bugün saat on kırk civarında Kalesiç Polis Karakolu Asım'ın Tosiç'te bulunan evinde yaşamına son verdiğine dair ihbar aldı. Polis memurları Asım'ın kendini maalesef asarak yaşamına son verdiğini doğruladı denildi. Neden yaşamına son verdiği ise daha sonra açıklanacağı söylendi. Milli forma ile Eurobasket iki bin birde final oynayan Asım Pars, Türkiye'de Galatasaray, Tuborg, Ülker Spor, Tofaş, Fenerbahçe, Anadolu Efes, Pınar Karşıyaka, Türk Telekom Mersin ve Erdemir Spor'da formalarını da giymişti. Ünlü basketbolcu Asım Pars kimdir? Asım Pars bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğmuş, yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört tarihinde vefat etmiştir. Türk profesyonel basket oyuncusudur. iki nokta on bir metre boyunda olup pivot pozisyonunda oynamaktadır. Hem Türk hem de Boşnak vatandaşıdır. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.